Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir tarifle karşınızdayım. Turşuların artık sağlığa yararını söylemeye gerek yok. Soğanın hiç söylemeye gerek yok. İkisini birleştiriyoruz ve soğan turşusu yapıyoruz. Hem de 1-2 günde hemen olan bir turşu. Böyle salatalarınıza, hemen yemeğin yanına verebileceğiniz, salata kıvamında meze olarak da kullanabileceğiniz harika bir turşu hemen şipşakta yapılıyor. Daha ne olsun? Sağlığa yararlı, çok çabuk yapılıyor ve çok lezzetli, tam bize göre. Hadi yapımına başlayalım. 4 tane orta boy kırmızı soğanım var. Soğanları piyazlık doğruyoruz. Şöyle yanlamasına piyazlık doğruyoruz ince ince. Ve şimdi soğanlara hiçbir işlem yapmıyoruz. 1 litrelik kavanozum var. Bu 1 litrelik ölçü için veriyorum bunları. Soğanları kavanoza şöyle bastıra bastıra koyuyorum. Yapılışı çok kolay ve çok kısa sürede yapılıyor dediğim gibi. Şöyle bastırıyorum. 1 su bardağı sirke var. Üzüm sirkesi olur, elma sirkesi olur, hangisini isterseniz. Sirkenin üzerine 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı da kaya tuzu yani turşu tuzu koyuyorum. Ve şekerle tuz biraz eriyene kadar karıştırıyorum. Defne yaprağı ve limon kullanacağım aralara. İstediğiniz baharatlandırmayı yapabilirsiniz damak tadınıza göre. Ve kişniş tohumu kullanacağım 1 yemek kaşığı. Kişniş tohumu da biliyorsunuz çok yararlı. Şöyle döküyorum. 1 yemek kaşığı da tane karabiber. Dediğim gibi bunlar tamamen zevkinize bağlı. Ve su, tabii ki kaynatılmış, soğutulmuş su. Turşulara böyle koymanızı tavsiye ederim. Şimdi kavanozumu ağzına kadar suyla dolduracağım, böyle hazırlamış olduğumuz suyla. Şöyle kalan kısmı da tekrar suyla dolduruyoruz. Biliyorsunuz hava almaması gerekiyor turşuların. O yüzden ağzına kadar suyla dolması lazım. Şöyle ağzını kapatsın, biraz da bastırsın diye birazcık daha limon dilimi koyuyorum.
Ve kalan boşluğa yine su dolduruyorum. Şimdi ağzını kapatacağız. İşte turşumuzu hazırlamak bu kadar kolay ve buzdolabına kaldıracağız. Buzdolabında beklemesi gerekiyor. 2-3 gün buzdolabında bekleyecek. Zaten renginden anlayacaksınız olup olmadığını. İşte dediğim gibi oldu. 2-3 gün geçti. Renginden anlayacaksınız demiştim. Bakın kıpkırmızı oldu. Buradan da olduğunu anlıyorsunuz. Birazcık şöyle soğan turşusu çıkartacağım ama tabii ki kişnişler ve limonlar beni birazcık zorluyor. Bakın harika, kıtır kıtır, müthiş soğan turşusu. Şimdi şöyle birazcık servis tabağına alayım. Kıpkırmızı görüntüsü de iştahı iyice arttırıyor değil mi? İşte sandviçlerinizi, yemeklerinizi şenlendirecek sağlık deposu soğan turşusu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken böyle abone ol tuşuna basıyorsunuz ya, işte onun yanında bir tane küçücük zil var. İşte onu da tıklarsanız ben yeni bir video paylaştığımda hemen size bildirimler gelecek. Onu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.